Arkadaşlar bugün 2011 model Ford tourneo Connect aracımızın kalorifer peteğini temizlemeye yöneldik. Ancak şayet şu gördüğünüz aparatla hiçbir alakası yok. Ben ilk başta buraları sökmeye çalıştım ama buradan olmadığını gördüm. Arkadaşlar gittik 60 TL'ye bir WD-40 spreyimizi aldık. Güzelce. Ürünün tam içerisinde gördüğünüz yerde bu sistemi döndüren bir rulman var. Rulman fazla tozlanıp kirlendiği için bu arabada ses yapıyordu. Teyipte rahatsız edici bir ses vardı. Kaloriferi açınca böyle vızıltı geliyordu teypten. İnşallah bu sıkıntıyı gidermiş olacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ben sökmüş olduğum gibi tekrar montalıyorum. Burada 3 tane zaten civatamız var. Plastik zaten. Bunları görüyorsunuz. Bunlar ile montalamışlar buraya aracın kalorifer peteğinin olduğu yere ulaşmak için. Bu üç vidayı söktüğünüz zaman zaten direkt önünüze peteğin bağlantı yeri çıkacak. O yüzden şuradaki gördüğünüz aparatla, makineyle bir işiniz yok. Şuradaki civatayı sökmüştüm ben. Hani bir ihtimal oradan mı acaba falan diye ama öyle orayla alakası yokmuş. Sadece burayla alakalı. Başka bir yere sökmenize, işlem yapmanıza gerek yok. Yani en azından servise bir sürü para vermenize de gerek yok. Kendi işinizi kendiniz